Hadisi şerif, hadisi sahih. Salatun fi mescidi hâzâ afdalu min elfi salatin fi mâ sivahu illel mescidel haram. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar, benim bu mescidimde kılınan bir vakit namaz bin katlanır. Diğer mescitlere göre bin vakitten aftaldır diyor. Ancak Mescid-i Haram müstesna, orası Allah'ın beyti, Allah'ın mescidi tabii muhterem. Hani ben bazen latife ederim ya, kim olsa böyle yapar. Allahu Zülcelal zatı için harem kılmıştır. Habibi için harem kılmıştır muhterem Müslümanlar. Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi sallallahu aleyhi ve sellem bin katlanıyor. Orada yüz bin katlanıyor. Mescid-i Aksa'da kılınan bir vakit namaz beş yüz katlanır diyor Peygamber Efendimiz. Mescid-i Aksa'da. Senelerdir Yahudinin kirli çizmesi altında çiğnenmektedir. Yok tonel kazıyor, tonel açıyor falan ediyor. Profesör kardeşimiz mülakatında radyoda öyle dedi akşam. Bunlar dedi birer desisedir. Aslında Yahudinin gayesi Siyonist mabedi kurmak. Siyon mabedi kurmak, Süleyman mabedi kurmak. Bir desiseyle Mescid-i Aksa'yı çökertip yerine kendi havrasını tesis etmektir diyor. Gayesi asıl bu diyor. Muhterem müminler, Rabbimiz muhafaza buyursun inşallah. Ve ben Kapı Camii'nin kürsüsünden sesleniyorum. Ey İslam alemi, neredesiniz? elli üç elli beş İslam devleti, yazık, bizden olmayanların elinde. Ya bizden olmayanların elinde. Hocam zaten adam Yahudinin koltuğunda, İsrail'in koltuğuna sığınmak istiyor zaten. Ya Amerika'ya geçkil olabilmek için İsrail'in koltuğuna sıkı, sığınıyor zaten. Nerede kaldı ki Filistin'deki şehit olan gençlerin dökülen kanları yerde kalmayacak inşallah. Bediüzzaman'ı nurla yad ediyorum. Koca üstad öyle diyor. Müstakbel İslam'ındır, gelecekte en gür sada Kur'an'ın olacaktır diyor Müslümanlar. Allah eri boş söylemez. Bu asırda bu günleri göreceğiz inşallah. Hem de şöyle bir şey söyleyeyim size. Peygamber Efendimiz ehli imanla Yahudiler arasında müthiş bir harp ve savaş çıkacak diyor. Hadisi sahih. Taşlar bile benim arkamda da Yahudi var diyecekler diyor. Ancak bir tikenli ağaç var. Ancak o tikenli ağacın arkasına sığınan Yahudiler, onlar kurtulacak diyor Peygamber Efendimiz. Eskiden beri kulağımıza gelen bir şey var. Yahudi etrafını o tikenli ağaçla çeviriyormuş. Hani beni de söylemesinler de Müslümanların kurşunla hedef olmayayım diye. Seni, seni arşın sahibi görüyor, biliyor, duyuyor ve her şeye kadir. Muhterem Müslümanlar, hani Kur'an-ı Kerim'de velev kerihel kafirun velev kerihel müşrikun tabirleri var. İlahi tabir bunlar. Kafirler ve müşrikler çatlasalar da patlasalar da Allah nurunu tamamlayacaktır inşallah.
Yuridune yuridune liyutfi'u nurallahi bi efvahihim vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. Diğer ayet celle yuridune en yutfi'u nurallahi bi efvahihim ve ye'ballahu illa en yutimme nurahu velev kerihel kafirun. Allah nurunu tamamlayacaktır.